Herkese merhabalar. Bugün uzun bir aradan sonra Rocket League'in yeni bölümüyle, yeni sezonuyla karşınızdayım arkadaşlar. Neden uzun bir arada olduğu Rocket League videosu çekmeye? Çünkü vakit bulamıyordum arkadaşlar ve en sonunda oyuna bir, bir güncelleme geldi. on dokuzuncu sezon güncellemesi geldi. Ben de bugün sizlerle birlikte bunu bir, e, on dokuzuncu sezon güncellemesiyle birlikte göz atacağız bu bölümde. E, aynı zamanda maç yapacağız arkadaşlar. Eğer daha fazla Rocket League videolarının gelmesi tekrar video çeki Rocket League videosu izlemesi sağ olsun bizim arkadaşlar. Ee, yeni sezon güncellemesine bakalım. Ne gibi yenilikler var. Oo, yeni bir eşya gelmiş. Hemen bunu kullanalım. Ee, tamam, bunu kullanalım diyelim. Oyunun sesleri bu arada açık mı? Yani de kapalı gözüküyor ama. Yani kapatmışlar. Ee, hemen şöyle Rocket Pass'e bakalım. Yeni, yeni sezon güncellemesinde ne gelmiş bir bakalım. Şu topu bir alamıyoruz onu. Şöyle mağaza bölümünden bakalım. Ne gibi yenilikler var. Ee, şöyle şu gelmiş arkadaşlar. Ee, altın sarısı fake diye bir şey gelmiş. Bir de aynı zamanda ooo, hemen ücretsiz diyor. Hemen bunu alalım. Evet. Şimdi kullan diyoruz bunu. Paketlerden bakalım neler var. Oo. Headless Hatch var. Scar Dark var. Ee, Twister Tornado var. Full Steam diye bir arabalar var gördüğünüz gibi. Bakayım başka on dokuz sezon acemi paketinde neler varmış. Oo. Endo. Şu lastikler var. Lastikler. Ama onu ücretli de alabiliyorsunuz bu şeyde. Sonra basınçlı su. Roket desteği. Başlık var. Oho, başlığı da güvercin. Güvercin başlığı varmış. Aynı zamanda bu sezonda bakalım ne var. Animasyonu çıkartma varmış. Ee, bir de tekerlekli şu tekerlek var. De şu dileci diye bir şey var. Oo, şunu çok sevdim ama o de o gol sevinci olarak da ha mikrofonu eline atıyor. Efekt, arabanın efekti olarak şimşek varmış. Evet. Bu, bu sezonda arkadaşlar onlar var. Şimdi isterseniz bir maç yapalım. Bakalım nasıl olacak. Serbest diyorum. Diyelim birebir düello. Hadi bakalım. Uzun zamandır Rocket League videosu çekmiyordum. Araba futbolunu gerçekten çok özlemişim. Evet, Champions Field'da bakalım başımıza neler gelecek.
Oo.
Absolutely magnificent goal.
Rakip attı. O bu topa hiç yetişemiyorum ya. Rakip attı.
Sensational goal.
Oyun ayarlarından bakmam lazım. Kamera varsayımda.
What a play.
Bir dakika, dengeyi de. Tamam. Of. Mini patlattım. Güzel. Geçemedim. Pingime bakayım. Pingim iki yüz on altılarda falan. Ya rakip attı ya.
Magnificent goal.
Şu kameralarına bir kez daha bakacağım. Sarsılması kapalı. Dengeli. Tamam. Ha, rakip attı. Uf, süper attık.
Ya rakip attı gene ya.
Sensational goal!
Of. Geçemiyorum şu topa ya. Attı.
Absolutely magnificent goal! sixty seconds left on the clock. Goal!
Allah. Sonra bir gol attık.
Magnificent goal!
Bakalım nasıl atmışız. Süper attık burada.
thirty seconds left on the clock.
Going to need a after that.
Oo. Rakip kazandı. Şimdi evden çıkalım arkadaşlar. Şimdi o mağazayı bir tekrardan size göstereyim arkadaşlar. Mağazada on dokuz sezon. Şöyle çıkartmalar var. De e-spor'a bakalım, e-spor'da. E-spor zaten hepiniz biliyorsunuz. O Doctor Doom'un tekerleği geldi. Iron Man'in ne varmış? Senna, War Machine. Bakalım garajda, garajda zaten gerek yok. Kulübü diye bir şey ge- gelmiş. O benim kendim ku, e, benim ku, grubumun olduğu şey. E arkadaşlar on dokuz sezon bu şekildeydi. Siz güncellemeyi nasıl buldunuz? E, daha fazla Rocket League'in gelmesine göre Rocket League videosu izlemeyi tavsiye arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Rocket League videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.